Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Pençekilit Operasyonu bölgesinde şehit düşen kahraman Türk askerleri için taziye mesajı yayımladı. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin silahlı saldırısı sonucu şehit olan kahraman askerlerimiz uzman çavuş Eyüp Uğurlu ve Suvarlı nüfusuna kayıtlı Adıyamanlı hemşehrimiz Piyade Er Mehmet Demir için taziye mesajı yayımladı. Başkan Kılınç, mesajında şu ifadelere yer verdi: Pençekilit Harekatı bölgesinde şehit düşen kahraman askerlerimiz uzman çavuş Eyüp Uğurlu ve Suvarlı nüfusuna kayıtlı hemşehrimiz Piyade Er Mehmet Demir'e Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve silah arkadaşlarına başsağlığı, yaralı askerlerimize acil şifalar dilerim, milletimizin başı sağ olsun. Okul çevresi denetimi. Ülkemiz genelinde okul çağındaki çocuklarımızın huzur ve güven içerisinde yolculuk yapmalarını sağlamak ve güvenli bir eğitim-öğretim hayatı sürdürmeleri amacıyla ilimiz genelinde yapılan uygulamalarda 658 şahıs, 25 araç, 32 işyeri, 34 park ve bahçe, 11 metruk yer kontrol edilmiştir. Okul servis araçları denetiminde 171 araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, bir sürücüye trafik yönünden idari işlem uygulanmıştır. İl Özel İdaresi 2023 Mali Yılı bütçe tasarısı 350 milyon Türk Lirası olarak kabul edildi. Adıyaman İl Genel Meclisi Kasım ayı toplantılarında görüşülen 2023 Mali Yılı Performans Programı ve 2023 Mali Yılı Bütçe Tasarısı 350 milyon Türk Lirası olarak İl Genel Meclisi tarafından oy birliğiyle kabul edildi. Adıyaman İl Özel İdaresi'nin 2023 yılı bütçesinin görüşüldüğü Kasım ayı oturumları bugün sona erdi. İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Can Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleşen İl Genel Meclisi toplantılarının son oturumunda, Adıyaman İl Özel İdaresi'nin 2023 yılı bütçesi 350 milyon Türk Lirası olarak oy birliğiyle kabul edildi. Geçen yıl 160 milyon Türk Lirası olan İl Özel İdaresi bütçesi, bu yıl 350 milyon Türk Lirası olarak kabul edildi.
Sanko Üniversitesi 2022-2023 akademik yılı açılış ve beyaz önlük giyme töreni, Abdülkadir Konukoğlu Kültür ve Spor Merkezi'nde gerçekleştirildi. Törende, Tıp Fakültesi 1. sınıfta öğrenim gören 96 öğrenciye beyaz önlük, atama ve yükseltmeleri tamamlanan 28 akademisyene de cübbe giydirildi. Mütevelli Heyet Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu, törende yaptığı konuşmada, ana gayelerinin ülkeye hizmet edecek üst düzey sağlık profesyonelleri yetiştirmek olduğunu söyledi. Yeni üniversite binasının yapımı için gerekli izinlerin alındığını ve ruhsatların çıktığını açıklayan Konukoğlu, yeni kampüsümüzde fakülte binalarının yanı sıra yurtlar yapacağız. Başvurularımızı yaptık, üniversitemize bazı yeni fakülteleri de kazandıracağız, dedi. Öğrencilere meslek hayatına atıldıklarında hastalara anne, baba ve kardeşleri gibi yaklaşmalarını öneren Konukoğlu, hastanın yanına gittiğiniz zaman candan davranın. Hastalarınız ve hasta yakınlarınıza empati kurarak yaklaşın. Yeni akademik yılın hayırlı olmasını diliyor, çıktığınız bu yolda başarılar diliyorum, ifadelerini kullandı. ADÜ'de Sıfırdan Zirveye Başarı Hikayeleri adlı program düzenlendi. Adıyaman Üniversitesi Kariyer Geliştirme Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından Sıfırdan Zirveye Başarı Hikayeleri adlı program gerçekleştirildi. Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası, Adıyaman Genç Girişimciler Kurulu ve ADÜ Genç Kariyer Topluluğu'nun katkılarıyla Rektörlük Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinliğe Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Fatih Doğanoğlu, Profesör Doktor Cumhur Kırılmış, Rektör Danışmanı Doçent Doktor Zuhal Karagözgenç, Üniversite akademik ve idari çalışanları ile öğrenciler katıldı. Açılış konuşmasını Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Ahmet Yolcu'nun yaptığı program, geniş bir katılıma sahne oldu. Program, Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Turgut ve Belediye Başkan Vekili Ramazan Oruç'un konuşmaları ile devam etti. Rektör Turgut, Allah verirse verir, kartopu gider, büyür gider. Onun var benim neden yok, demeye gerek yok. Önce fiili dua yani çalışmak, ardından da kavli dua etmek lazım. Emekler boşa gitmez. Sıfırın haricinde eksilerden nasıl zirveye gelindiğini bugün konuklarımızdan dinleyeceğiz. Umarım siz değerli evlatlarımın kariyer yolculuklarında faydalı bir etkinlik olur, dedi. Başkan Vekili Ramazan Oruç ise programa katılan iş adamlarına ve öğrencilere teşekkür etti. Protokol konuşmaların ardından İş Adamları Mega Polietilen Yönetim Kurulu Başkan Vekili Hakan Özhan, Arsemia Helva Yönetim Kurulu Başkanı Fevzi Dost ve Tek Lezzet Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Kösemen tarafından kariyer yolculuklarına ilişkin bilgiler verildi.
Adıyaman Futbol Kulübü 1, Utaş Uşakspor 0. Adıyaman Atatürk Stadyumunda karşılaşan Adıyaman Futbol Kulübü, Utaş Uşakspor maçın 91. dakikasında Yiğit Demir'in golüyle 1-0 kazandı.